Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bana babamın bana aldığı çok güzel şöyle baykuş yumurtasını boyayacağız. Çok güzel. Ekranın ekranın hemen biraz ışığını açacağım çünkü çok karanlık görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi ekranın ışığını açtığım için daha rahat görüyorsunuz. Perdeyi de kapattım. Şöyle çok güzel baykuş. Bunu boyalarımla boyayacağız arkadaşlar. Ben hemen boyalarımı alayım. Şöyle boyalarım var. Çok güzel. Ay. Zar zor açtım ya. Gitme. Evet arkadaşlar. Bu yumurtam... Ay ne oldu? Fotoğrafımızı sileyim. Ay ne oldu ya? Hı. <gasps> Neyse, özel videolar, özel özel. Neyse. Bugün galiba ben çok sakarım. Mesela şöyle yumurtamız. Çok tatlı ya. Ben bunu boyayacak halde değilim. Ama kahverengi kalemimle dalını boyamakla başlayayım. Bir de arkadaşlar bu keçeli kalem yani. Taşımadan boyamaya çalışıyorum şöyle. Sulu boya boyuyormuş gibi oluyor. Altını şu kahverengiyle boyadım. Ay. Arkadaşlar galiba bir şey oldu az önce ekrana. Çok özür diliyorum. Az önce ekranın ışıklarını şöyle ışıkları tam şuraya gelsin. Elimle şöyle çizdim. Gördüğünüz gibi. Şimdi kalplerimizi boyayalım.
Boyadım kalpleri. Sakar olduğum ortada taşırmışım. Kameraya yüzümü diktim. Böyle dudağımı kameranın üstüne koyup böyle çiziyorum ya. Baykuşlarımızın gözlerini boyayalım şimdi de. Genelde kahverengi olur gözlerim. O yüzden o yüzden canlı bir kahverengimle. Arkadaşlar ne olsun benim baykuşum. İstediğim renkte boyayabilirim. Arkasını da boyayacağım şöyle. Sanki böyle bir yumurtadan çıkmış gibi olacak. Hmm, şimdi ben şununla papyonu boyayacağım. Krem rengiyle çok gözükmüyormuş. Ee, pembeyle boyayalım o zaman. Pamuk şeker pembesi. Şöyle. Ya ne geliyor Allah aşkına ya. Çıkmıyor boya artık. Sarı. Ne ekran dondu. Kadının sarıya boyuyorum. Şimdi olsa benim baykuşum, siz de istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Ben böyle boyamak istiyorum.
Ama bence müp olacak. Ben öyle düşünüyorum. Kameraya bakıp yapıyorum. Kadının diğer gözünü ben ne yapmışım bakabilir misiniz şöyle. Şurası boş kalmış, burası dolu kalmış. Şurayı da taşırmışım şöyle. Ayrıca turuncu lazım bize. Ayaklarını yedi dakika olmuş ya. Dur. Evet arkadaşlar, ben gagalarını da boyadım. Ben çok güzel oldu. Şimdi erkek babaya geçelim. Babamızın da olmazsa olmazı hop şöyle sıçratacağım. Aman bir şey olmaz. Babaya gelin hadi beraber boyayalım. Bu cu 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 cu. Bak ya, ay çok sakar olduğum için. Bugün acayip sakarım herhalde. Sakar. Sakar Zeynep. Koydum. Git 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 git. Burnu da böyle oldu. Şimdi etrafını boyayacağım gri ile. Ve pardon, şununla boyayacağım. Güzel bir renk. Severim bu rengimi. Bu renk aslında şurada çıkıyor. Yani yumurtamda çıkıyor ama siz göremiyorsunuz. O yüzden bakın bastırdım da göz, göz gözüktü. Kalem sesiyle rahatlayın. Hep aynı şey mi olacak acaba?
Acaba hep aynı şey mi olacak? Ya ben bu videoyu çekeceğim. Kırpacağım hatta her, her yerine. Şaka ya, neden kırpayım? O kadar da uğraştım. Ne olacak arkadaşlarsınız? Sizden bir ayıpım olacak. Arkasını da boyayalım. Ay ay ay. Dedim bugün bir şey olacak diye. Oldu. Yerini şöyle boyadım. Üstünde sarıyla yok veya turuncuyla boyayacağım. Ah, çok acıyor ya. Çok acı yani acıyor dediğim için yani çok acıyor dedim ya. Şuraları çok acıyor dedim. Şuraları sanki açıyor gibi acıyor. Ah çok acıyor, açıyor ya. Ya çok açı, acıyor dedim yanlışlıkla. Açıyor diyecektim. Ya çok açık oluyor. Yani açık oldu rengi. Ama ama üf yani. Ne? Çözünü ne alaka ya? Şöyle sildim işte. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şöyle çok tatlı baykuş resmim ortaya çıktı diyebiliriz.
Çok güzel çizemedim ya. Neyse arkadaşlar. Ve burada videomuz bitmiş bulunmakta. Ha, evet, bunu istiyorum zaten. Siyah bir ekran. Hem böyle yapıyorsun canım benim ya. Canım benim, canım benim. Şöyle havada göstereyim bir de, güzel mi? Ha, güzel mi resmim? Gerçekten çok alıcı verici yaptım. Alıcı verici. Bay bay.